Şimdi babamın doğum günü bugün ama ben zamanında siz okudum mu bilmiyorum. Babamın bana 18 yaş doğum günü hediyesi, yani hediye olarak ne aldı hatırlamıyorum ama benim için en kalıcı, en değerli hediyelerden biri buradadır. Bir gün bir yayınımda galiba bunu göstermiştim. Şurada çerçevesiz ama hep durur başucumda. Bunu bir ara yayında size okuyayım. Yani sadece babam bana dedi diye değil, belki de şu yaş grubundaki birçok insana ne bileyim mesaj olur. Belki de anı olur. Yani bugün babamın doğum günü ama benim doğum günümde bana yazdığı bir şeyi belki çaprazlama iletebilirim sizlere. Okuyayım mı? İyi hadi okuyayım bak. Yalnız ben bu mektubu ne zaman okusam duygulanırım. O yüzden kamerayı kapatıp okuyacağım. Ya da gerek yok ya. Niye kamerayı kapatıyorum canım? Dur bakayım. 27 Aralık 2005. 27 Aralık 2005. Doğru, 18 yaşında. 18 yaş doğum günü hediyem bu. Ulan babam şimdi izlemiyordur, hem daha iyi olur. Duygulanır yoksa o şimdi bunu okuduğumu görse. Ne? 15 yıl önce. Oğlum ben çok yaşlandım ya. <laughs> Ben çok yaşlandım herhalde yani. Bu nedir kardeşim? Şu mektubu bana verdiğini dün gibi hatırlıyorum. Vallahi dün gibi hatırlıyorum yani. Neyse okuyayım hadi. Burada çok önemli mesajlar var. Basit düşünceler ama çok doğru düşünceler. Yani belki de 18 yaşımda şunu okuyup da ne bileyim kaptığım çok şey vardır. Bak şu kadarcık bir mektup. <clears throat> Arkası boş. Başlıkta koçuma diyor. Yıl 27 Aralık 1987. Önceleri 3 kişilik bir aileydik. Annen, ben ve dünya güzeli 4 yaşındaki ablan. Evlat sahibi olmanın tarif edilemez güzelliğini içimize sindirdiğimiz o günlerde Allah seni bizlere bağışladı. Şükürler olsun ki her ikiniz de sağlıklıydınız. Bunun için her fırsatta Allah'a şükrediyorum. Sizin gibi sağlıklı, saygılı, dürüst ve doğru evlatlar verdiği için. <clears throat> Seneler su gibi akıp geçti. Şimdi 18 yaşındasın. Dile kolay. 18 koca sene. Aslan gibi yakışıklı bir delikanlı olup çıktın. Yakışıklılığında beni bile solladın mı? Ne dersin deyip gülmüş. Tabii ki de sollayamam. Ayıp ediyorsun.
Burada da mesaj kısmı geliyor. Burayı iyi dinleyin. Yaşı 18 olan, 17 olan, 16 olan, 15 olan, kaç yaşında olursanız olun. Şurada çok basit bir özet var. Koçum, yaşam gerçekten çok güzel ama bir o kadar da zor. Yaşamda bir kez gitti mi geri dönmeyen şeyler vardır. Zaman, sözler ve fırsatlar. Zamanı iyi ve doğru değerlendirmen gerekir. Sözcüklerini her zaman iyi tartıp sarf etmen gerekir. Aksi takdirde birilerini üzebilirsin. Ve fırsatlar kaçtı mı asla geri gelmez. Her zaman barış içinde ol. Umudunu hiçbir an kaybetme. Dürüstlükten asla vazgeçme. Kendine olan güvenini sakın yitirme. İyi ama doğru dostluklar kur. Başarı, sağlık ve zenginlik her zaman daim değildir. <clears throat> Bu yüzden çok dikkatli olmalısın ve asla sevinçlerini erteleme. Kaybedecek bir şeyleri olmayan insanlardan her zaman uzak dur. Hatta kork onlardan. Sana zarar verebilirler. Çok doğru. Yaşam senin yaşamın koçum. Yardımsever ol ama asla başkası için kendini göz ardı etme. Yeri geldiğinde de kendini ve başkalarını bağışlamasını da bil. Allah sana yaşam boyu sağlık, mutluluk, dürüstlük, ileride iyi bir aile ve en az kendin gibi çok ama çok iyi evlatlar nasip etsin. Ömrün güzel olsun koçum demiş. 18 yaş mektubunda. Hani bunu niye okudum? Bilmiyorum. Belki babası cennette olan vardır. Babası yanında olmayan vardır. Olan vardır, olmayan vardır. Mevzu bu değil. Bunu okudum çünkü bu mektup aslında bana değil, 18 yaşında veya işte o civarlarda gezen her gence yazılmış bir mektup. Bu sebeple size de bir daha aktarayım, hatırlatayım istedim. Hay. Huh. Selam abi, seni seviyorum. Buradan tekrardan babamın doğum gününü kutluyorum. Mutlu, mesut, güzel, sağlıklı bir yıl geçirsin. Seviyoruz onu.